Değerli kardeşlerim, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bir sure vardır. Bu surenin adı Ümmül Kitap'tır. Yani kitabın anası, özü ve özetidir. Rabbimiz Kerim kitabına onunla başlamıştır. Peygamber Efendimiz de bütün namazlarda onunla başlamamızı istemiştir. İşte bu sure hepimizin bildiği Fatiha suresidir. Allah Resulü Fatiha'nın Rabbimiz ile aramızda bir konuşma, bir diyalog olduğunu haber vermiştir. Bizlere sayısız nimetler bahşettiği ve bizleri muhatap kabul ettiği için Fatiha'nın hemen başlangıcında Rabbimize hamd ederiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, övgü, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur dediğimizde alemlerin Rabbi kulum bana hamd etti buyurur. Bizler Er-Rahmanir-Rahim, o Rahman ve Rahim'dir dediğimizde Yüce Allah kulum bana sena etti, beni övdü, methetti buyurur. Bizler Malik Yevmiddin, o hesap gününün, ahiret gününün sahibidir dediğimizde Rabbimiz kulum beni yüceltti buyurur ve Fatiha'nın bu ilk bölümünde bizim kendisine hamdü sena etmemiz vesilesiyle hoşnutluğunu ifade eder Yüce Mevlamız. Fatiha'nın ikinci bölümünde ise halimizi ve isteklerimizi Rabbimize arz ederiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz dediğimizde Rabbimiz bu kulum ile benim aramdadır. Kulumun istediğine icabet edeceğim buyurur. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil dediğimizde Allahü Teala işte kulumun bu talebi karşılıksız kalmayacaktır. Kulum ne istiyorsa onundur buyurur. Aziz kardeşlerim, Fatiha, Kerim kitabımızın muhteviyatının yani insanlığa gönderiliş amacının özü ve özetidir. Yaratılışımızdaki gaye ve hikmetin bir beyanıdır. Bizler Nazm-ı Celil'i açtığımızda evvela Fatiha'yı okuyoruz. Her gün 5 vakit namazda Rabbimizin huzuruna Fatiha ile çıkarız. Kelime-i şehadetle Allah'a verdiğimiz kulluk sözümüzü her gün onunla tazeleriz.
Mümin olma ve mümin kalma şuurumuzu Fatiha ile diri tutarız. Allah'ın yüceliği, adaleti, engin merhameti ve sonsuz kudretini tekrar tekrar onunla idrak ve ikrar ederiz. Rabbimize şükrümüzü, hamdimizi, övgümüzü, minnetimizi her gün Fatiha ile dile getiririz. Bir beşer olarak kusurlarımızı, niyazımızı, mağfiret talebimizi her gün Rabbimize onunla arz ederiz. Gönüllerimize Fatiha ile şifa dileriz. Dert ve sıkıntılarımıza onunla deva ararız. Hasılı yaratılışımızı ve varlığımızı anlamlandıran Fatiha, kalplerimize dermandır, akıllarımıza rehberdir. Bitmez, tükenmez bereketlere açılan rahmet kapımızdır. Değerli kardeşlerim, namazların her rekatında Fatiha'yı okumamızın istenmesi sadece dilimizle onu terennüm etmek için değildir. Bilakis onu derinden kavramak ve hayatımıza onun anlamıyla yön vermek içindir. Zira Fatiha'nın her ayeti, her kelimesi mümince bir bilinç, mümince bir duruş, mümince bir hayat bahşeder bizlere. Gönüllerimize ferahlık verir, gözlerimizin ve zihinlerimizin önünde muazzam bir ufuk açar. Fatiha her gün bizim için yeni bir canlanışa, yeni bir dirilişe vesile olur. Rabbimize sunduğumuz özlü bir dilekçemizdir o. Besmele ile dilekçeyi sunduğumuz makamı belirtiriz. Hamd ile o makamın sahibini yüceltiriz. Rahman ve Rahim isimlerinin verdiği ümit ile din gününün sahibi ifadesinin verdiği korku arasında Rabbimizin huzuruna çıkarız. Tüm acizlik ve güçsüzlüğümüzle arzu halimizi Rabbimize sunarız. Biliriz ki sığınağımız, dayanağımız, tükenmeyen ümidimiz yalnızca O'dur. Kendisine kullukta bulunulacak, el açıp medet umulacak yegane güç ve kudret O'dur. Bizi sırat-ı müstakiminde, yani Kur'an'ın, peygamberlerin, şehitlerin, salihlerin, iyilerin dosdoğru yolunda sabit kılacak da O'dur. Bizi gazap ve azabından koruyacak, bu yolun sonunda ebedi nimetlere ulaştıracak da yine yalnızca Yüce Rabbimizdir. Rabbimiz bizi ve nesillerimizi Fatiha'nın hakikatlerinden ayırmasın inşallah. Bizleri Fatiha'nın bereketinden mahrum bırakmasın. Fatiha'yı çokça okuyan, anlayan ve hayatına yansıtanlardan eylesin. Selametle kalınız.